Bak kedicik. Bak et var burada. Rüzgar.
Hı.
Ay kedi ne kadar güzel. Cici kedi. Güzel kedi.
Ya dedi.
Kedi nerede? Burada.
Cici atmaca.
Cici yap bakayım kediye. Kedi, ay.
Hadi git.
Çağır bakayım kediyi, piş piş yap.
Cici. Hadi. Ya. Cici.
Çağır bakayım kediyi.
Ya cici. Ya cici.
Kedi merhaba.
Hmm. Cici. Cici cici. O cici. Cici.
Piş piş yap.
Cici. Ya ya cici. Ya ya cici.
Cici kedi. Güzel kedi. Bak kedi seni çok sevdi.
Ya ya.
Kedi nerede? Çağır bakayım kediyi.
Ya cici ya.
Gel kedicik. Ah kedi gitti.
Cici. Cici. Ya cici.
Kedi geldi. Kedi acıkmış Rüzgar. Et verelim mi ona?
E,
Merhaba kedicik. Bak kedicik. Bak et var burada. Aa Rüzgar kedi et yiyor.
hadi hadi. Cici.
Eğil eğil yanına eğil bak. Bak cici yap kediye.
Up cici. Up.
Aa çok acıkmış.
Up cici up cici.
Merhaba kedicik.
Up hadi up.
Sen çok mu acıktın?
Kaka. Kaka.
Efendim.
No no.
Kedicik sen çok mu acıktın? Gel bakalım. Gel bakalım.
Cici up.
Cici yap bakayım kediye. Cici kedi. Güzel kedi. Ay ay ay. Sen çok tatlısın ama kedicik.
Gidecek misin sen? Sen nereye gidiyorsun? Kedi diyor ki bana cici yapsın diyor. Kedi gitti. Kedi nerede Rüzgar? Gitti. Kedi geldi.
Hadi kutu. Kutu. Hadi kutu. Hadi kutu. Kutu. Hadi kutu.
Kedi gidiyor. Gitsin mi kedi?
Hadi kutu. Hadi kutu. Kutu. Hadi kutu. Bak baba dedi. Anne. Kaka. Acı.
Rüzgar öpücük at, bay bay yap kediye.
Baba dedi.
Arkadaşlar bay bay de. Öpücük at bakayım. Hoşça kalın.